Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda yeni başarım görevlerini hep beraber yapacağız. Yeni modla beraber avcı hava karşı moduyla beraber arkadaşlar şu şekilde iki tane başarım görevimiz vardı. Şimdi hep beraber bunlar nasıl yapılır onlardan size bahsedeceğim. Toplamda 4 tane klasik sandık veriyor bu arada. Bir de arkadaşlar şu şekilde avantaj dükkanımızın yeni seti geldi. <laughs> Skibidi Toilet kostümü diye. Şu da başta arkadaşlar. Bunu da bilginiz olsun. Bence buradaki direkt parayla değil de avantaj kuponunuzu biriktirip alın. Sonra en sonda parayı harcarsınız arkadaşlar eğer yetmezse. Şimdi hep beraber arkadaşlar görevleri yapmaya geçelim. Videoya başlamadan önce bir like atıp abone olursanız da çok sevinirim. Şimdi arkadaşlar öncelikle insan olarak girdiğimizde 3 tane maç atmamız gerekiyor. Şuradan bir çıkalım. 3 tane maç atmamız gerekiyor. Terminali %300 yapmamız gerekiyor ve 3 kez takım arkadaşımızı kurtarmamız gerekiyor. Şimdi arkadaşlar zaten 3 maçı 60 sayalım biz burada. Şunu bir kapatayım. Takım arkadaşınız da avcı tarafından bayıldığında normal bir şekilde kaldırdığınızda 3 kez kaldırmanız gerekiyor. Benim size göstereceğim şey olan şu terminaller. Şu terminalleri %300 yapmamız gerekiyor. Umarım anlamışsınızdır.
I'm activating a terminal. I'm activating a terminal.
Şu şekil yaptık arkadaşlar.
I'm activating a terminal.
Arkadaşlar bir tanesini %100 yaptık şu anda. Bunlardan 3 tane yapmanız gerekiyor. 3 maçta hakkınız var zaten. Şimdi buradan çıkalım. Bir de avcı moduna bakalım. Arkadaşlar şimdi avcı görevimizde de 3 defa avcı olup oyun başlatmamız gerekiyor. 6 kişiyi öldürmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bir de 8 defa adamları şu kancaya geçirmemiz lazım. Kancayı adamın üstüne fırlattığınızda arkadaşlar onu size doğru çekiyor. 8 defa da bunu yapmamız lazım. Bir tane örnek göstermeye çalışacağım. Şu şekilde arkadaşlar kancaya çekmeniz gerekiyor. Zaten az önce gördüğünüz gibi. Bugünkü videomuz da bu kadardı. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin.